Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili gençler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 7. Sınıf 4. ünite konularımızı işlemeye başlıyoruz. Allah'ın elçisi ve kulu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ünite başlığımızdan da anlayacağımız gibi Peygamberimizin hem kul olma özelliklerini hem de elçi yani peygamber olma özelliklerini birlikte işleyeceğiz, incelemeye gayret çekeceğiz. Özellikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını göz önünde bulundurduğumuzda Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz bize en güzel örnek olarak gösterir. Ahzab suresi 21. ayette لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولُ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا buyurur. Allah'a ve ahiret gününe inananlar, Allah'ı çok zikredenler için Allah'ın elçisinde en güzel örnek vardır buyurur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beşeri özellikleriyle başlayalım. Yani o da bizler gibi acıkır, hastalanır, yorulur ve duygulanır. Bir insanda olması gereken ne varsa Peygamberimiz de bu özellikleri taşır. Peygamberimiz de tüm insanlar gibi doğdu, büyüdü ve vefat etti. Evlendi, çocukları oldu. Bedensel ihtiyaçlarını giderdi. Yaşamak için gerekli şartları yerine getirdi. Peygamberimiz hiçbir zaman insanüstü bir özelliğe sahip olduğunu söylememiştir. Aksine pek çok defalar kendisinin de yalnızca bir insan olduğunu vurgulamıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kibirlenme, kendini öne çıkartma, ucup gibi hastalıklar yoktu. Hastalık diyorum, bir insanın kendini beğenmesi, kendini büyük görmesi, insanlardan farklı olduğunu düşünmesi, herkesin üstünde bir üstünlüğe sahip olduğunu iddia etmesi, ahlakı, değerleri anlamadığını gösterir. Bu ahlaki değerlerden uzaklaştığını gösterir. Alemlere rahmet olarak gönderilen ve Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de yüce bir ahlak üzere olduğunu söyleyen Peygamberimizi bizler iyi takip edelim. En güzel örnek, ahlakı en güzel ve insanlara rahmet. O zaman bütün özellikleriyle Peygamberimizi okuduğumuzda, düşündüğümüzde yeryüzünde en çok okunan, en çok sevilen, en çok takip edilen, adına en çok dua edilen, salavat getirilen kişinin de Peygamberimiz olduğunu unutmayalım. Örneğin kendisinden mucizeler istenmişti. Mekkeli müşrikler böyle bir talepte bulunuyorlar. Peygamberimiz bunun mümkün olmadığını, mucizeleri verenin yalnızca Allah olduğunu ve eğer o isterse kendisinin bunu göstereceğini söylemiştir. Aslında Bütün peygamberlerin gönderildiği toplumlar peygamberleriyle konuşurken kendilerine mucize isterler. Yani olağanüstü bir hal isterler. Kendilerinden farklı olduklarını görmek isterler. Fakat mucizenin sahibi Allah'tır. Aynı talep Nuh Aleyhisselam'a da iletildi. Nuh Aleyhisselam da bunu yapacak olan Allah'tır dedi. Ben yapamam. Ben bir insanım, ben bir beşerim, sizin gibi hayatı sona erecek bir varlığım demişti. Allah-u Teala da mucize olarak o hani malum geminin sanki çölün ortasında yürütülür gibi yaptırması, daha sonra yağmurla beraber geminin hareket etmesi. İşte peygamberimize de birçok mucize verilecek. Müşrikler iman edecek mi? Hayır. İsterler, mucizeyi görürler ama yine de çoğu iman etmez. Ayet-i kerimeyle devam edelim. Kehf suresinin 110. ayeti. De ki ben yalnızca sizin gibi bir beşerim. Biraz önce söylediğimiz gibi doğdu, büyüdü, yaşadı, evlendi, çocuk sahibi oldu, kendi bedensel ihtiyaçlarını karşıladı ve zamanı geldiğinde dünyadan ayrıldı, ahirete göçtü. Peygamberimiz kendisinden korkan bir kimseye bir defasında şunu söylemişti. Korkma sebebi de hani hükümdar, kral, oranın lideri olarak gördüğü için. Sakinleş, ben de herkes gibi Kureyş kabilesinden kurutulmuş et yiyen bir kadının çocuğuyum. Eskiden tabi buzdolapları yok, derin dondurucular yok, kilerler yok. O zamanlar gıda maddeleri, besinler kurutuluyor ve kullanılıyor. Ve çok da sağlıklı bir uygulamadır. Hani sebzelerin, meyvelerin kurutulup kışın kullanılması ya da etin kurutularak pişirilmesi de son derece önemlidir. Mikroptan da arındırılmış oluyor. Evet, saklama koşulları olmadığından taze et o dönemde yalnızca durumu zengin olanların ulaştığı ayrıcalıklı bir durumdu. Şimdi spot bilgilerle devam edelim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi örnek almamızdaki en önemli etken bizler gibi insan olması ve Allah'ın emirlerini uygulayarak bizlere örnek olmasıdır. Eğer yeryüzüne peygamberler yerine, insan yerine melekler peygamber olarak gönderilmiş olsaydı bu sefer diyecektik ki onların fıtratı, onların beden yapısı, onların ihtiyaçları, onların üstünlükleri biz gibi değil. Biz onları nasıl örnek alalım diye itirazda bulunacaktık. İşte Allahü Teala her şeyin en iyisini bildiği için, üreteceğimiz mazeretleri dahi bildiği için bize kendi ayarımızda bizim gibi biyolojik bir varlık olan insanı gönderiyor.
Evet, onu her konuda örnek alabiliyor, dini konularda anlamadığımız meseleleri onun uygulamalarına bakarak öğreniyoruz. Dini konularda iki temel kaynak vardır. Biri Kur'an-ı Kerim, diğeri Sünnet-i Resulullah. Kur'an-ı Kerim, İslam dininin yazılı kurallarının olduğu ilahi kitaptır. Bu yazılı kuralları uygulayarak gösteren, örnek olan rehber, önder, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ayet-i kerimelerde Allahu Teala'nın net bir şekilde ifade etmediği, yani namazı kılın ama nasıl kılacağımızı belirtmediği yerlerde Peygamberimiz buyurdu ki, beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız siz de öyle namazınızı kılınız. Yani yazılı olan namaz emrini uygulamalı olarak bizler Peygamber Efendimiz'den öğreniriz. İşte Peygamberimizin bu örnek hayatı hem ibadet yönüyle, hem ahlak yönüyle, hem muamelat yönüyle, hem de hukuk yönüyle bizim için örnektir. Püf noktası, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir insandı. Çünkü insan ancak insanı örnek alır. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz hakkında şöyle bir ayet bulunmaktadır. Ey Muhammed! Şüphesiz sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Zümer suresinin 33. ayeti. Bu ayette de belirtildiği üzere Peygamberimiz de hepimiz gibi ölümlüdür. Yani fanidir, beşerdir. Hemen burada bir Rahman suresindeki ayet-i kerime aklıma geldi. Kullu men aleyha fan. Yaratılmış her şey fanidir. Ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Yalnızca celal ve ikram sahibi Rabbinin zatı bakidir. Yani ölmeyecek olan Allah Celle Celaluhu'dur. Biliyor musunuz? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de hepimiz gibi bir insan olduğunu, bir anne ve babadan dünyaya geldiğini, bebeklik dönemini, süt anneliğini, süt emdiğini, gençlik yıllarında çalışıp evin geçimine katkı sağladığını biliyor muydunuz? Evet, Peygamberimiz de bizler gibi annemizden süt emmiştir. Süt anneye verilmiştir. Onun yanında büyümüştür. Hazreti Halime annemizin yanında. Evet, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de bizim gibi insan özelliklere sahip olduğu ile ilgili şu ayetler örnek olarak verilebilir. 1. Peygamberimizle ilgili Kur'an-ı Kerim'de şöyle söylenmesi, de ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem, yani gelecekten haber veremem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana vahyolunana uyarım. De ki kör ile gören hiçbir olur mu? Hiç düşünmez misiniz?
Aslında çok net ifadeler. Ben Allah'ın hazineleri, yani ister bilgi noktasında, ister zenginlik noktasında hazineler benim yanımda demiyorum. Ben ileriyi de bilmem, gaybı de bilmem. Allah bana Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla ne bildirirse onu bilirim. Sizden farklı olarak benim özelliğim vahiy almaktır. Size ben bir meleğim de demiyorum. Yani hatasız, kusursuz da bir insanım demiyorum. Ben sadece bana vahiy olana ona uyarım. Yani burada şunu söylemeye çalışıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için. Rabbimiz bize bunu ayetle sabitliyor. Bize istenen şu: siz peygamberin peygamberlik özelliklerini hayatınıza uygulayarak örnek alın. O da sizin gibi bir beşerdir. Ama ondan olağanüstü haller, işte gelecekten haber ver, gayipten haber ver gibi düşüncelere kapılmayın. 2. Şöyle dediler: bu ne biçim peygamber ki yemek yer, sokaklarda gezer. O da beraberinde bulunanlar uyaran bir melek indirilseydi ya, yahut kendisine bir hazine verilseydi ya, veya besleneceği bir bahçesi olsaydı ya. Bu zalimler inananlara siz sadece büyülenmiş bir adama uyuyorsunuz dediler. Aslında kendileri gibi olan insanların kendilerinden üstün özelliklerini kabul edememe hali bu. Bu bir zalimlik, bu bir cahillik. Aslında Furkan Suresi bu 7. 8. ayetler insanların beklentilerini de ortaya koyuyor. Yani melek indirilseydi ya, melek gelse bu sefer o melekti. Biz onu nasıl örnek alacağız diyeceklerdi. Peygamberin sokakta gezmesi dahi aslında onları rahatsız ediyor. Rahatsızlığın sebebi de ellerindeki otoritelerin gidecek olması. 3. 3. ayet-i kerime. Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür ya da öldürülürse gerisin geriye eskisi dininize mi döneceksiniz? Kim böyle geri dönerse Allah'a hiçbir şekilde zarar vermiş olmayacaktır. Allah şükredenleri mükafatlandırır. Ali İmran Suresinin 144. ayeti. Peygamberimiz vefat ettiğinde Hazreti Ömer'in kim peygamber öldü derse onu kellesini uçururum dediği, peygamberimizin sanki ölmeyecekmiş gibi inandığı bir dönemde Hazreti Ebubekir'in bu ayeti okuması Hazreti Ömer'i kendine getirdi. Hazreti Ömer dedi ki Ebubekir olmasa Ömer helak olmuştu. Aslında aşırı sevginin gözleri kör ettiği bir hakikattir. Bu Hazreti Ömer de olsa böyledir. Peygamberimizi Allah'ı sever gibi sevemeyiz. Çünkü Allah Celle Celaluhu kainatın sahibi, bütün hazinelerin sahibi, yerde, gökte, yeryüzüyle gökyüzü arasında ne varsa, yerin altındakileri, her şeyin sahibi Allah'tır ve peygamberler o Allah'ın göndermiş olduğu elçidir. Haşa Allah'ı sever gibi peygamberi sevmek şirk olacaktır.
Kıssadan hisse. Peygamberimiz en yakın arkadaşı Hazreti Ebubekir'le birlikte hurma yiyordu. Hazreti Ebubekir yediği hurmaların çekirdeklerini Peygamberimizin önüne koyuyordu. Az sonra da Hazreti Ebubekir Peygamberimize, ey Allah'ın Resulü, ne kadar çok acıkmışsınız, önümüzde ne kadar hurma çekirdeği biriktirmişsiniz öyle. Peygamberimiz de hemen, sen de çok acıkmışsın, baksana çekirdekleriyle birlikte yemişsin dedi, birlikte gülümsediler. İşte beşer hurma yiyecek, hurma yedikten sonra espri yapabilecek, espriye karşılık verecek. Peygamberimizin hayatında at yarışlarının olduğunu görürüz. Bugünkü haliyle değil tabii ki. Bahis yok, kumar yok, para kazanma yok. Özel zevk olarak, hani hobilerimiz diyoruz ya, Peygamberimiz ata biniyordu, deveye biniyordu, yarış yapıyordu, ok atıyordu, yüzme biliyordu, artı güreş vardı. Yani Peygamberimiz sosyal hayattan somutlanmış, hiçbir şekilde kendini çekmiş, soyutlamış, bir yere kapanmış, orada tesbih çekiyor, ibadet ediyor, namaz kılıyor, hiçbir şeye karışmıyor. Hayır, Peygamberimiz sosyal hayatın içerisinde aktif bir rol oynuyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin elçiliği. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim için peygamber olarak gönderildi. Yani örnek alalım diye gönderildi. İşte Kehf suresinin 110. ayeti. De ki, ben de ancak sizin gibi bir insanım, ancak bana ilahınız sadece bir ilah olduğu vahyolundu. Vahiy alan peygamber ve ilk sözü tevhid inancı. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Yani önünde eğilecek, secde edilecek, sözü dinlenecek, itaat edilecek, emrine girilecek Allah'tan başka ilah yoktur. Ne insan, ne güneş, ne ay, ne yıldızlar, ne ateş, ne putlar, ne heva heves, ne şan şöhret. Hiçbiri Allah'ın yerini tutamaz. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu bir sözleşme altına atılan imzadır. Evet, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin insani yönü ve peygamberlik yönü. İnsani yönünden biraz önce geniş bir şekilde bahsettik. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin fiziksel yapısı, bedensel ihtiyaçlar açısından bizim gibi bir insandır. Ancak vahiy alıyor olması açısından bizlerden farklıdır. Yani Peygamberimiz bir yönüyle de diğer peygamberlerden de farklıdır. Diğer peygamberler kendi dönemlerine gönderilmiştir. Özellikle sadece o toplumun peygamberleridir. Peygamberimiz ise kendi dönemine ve kendisinden sonra gelecek bütün insanlığa gönderilmiş bir peygamberdir.
Peygamberimizin özellikleri şu şekilde ifade edilebilir. Son peygamberdir. Hatemul Enbiya, yani peygamberlerin sonuncusudur. Bu da Ahzab suresinde bildirilmiştir. Kur'an'ı açıklayıcıdır. Evet, yani insanların her şeyi peygamberimizin bildiği gibi bilmesi imkansız. Namazı açıklayacak, orucu açıklayacak, zekatı, haccı, mirası, evlenmeyi, boşanmayı, her şeyi peygamberimiz açıklayacak. Herkes için rahmettir. Hani ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin, güzel ahlakın tamamlayıcısıdır. İnneke le ala hulukin azim. Ve Muhammed sadece bir Resuldür. Ondan önce de Resuller gelip geçmiştir. Yani peygamberimizden önce insanlara İslam'ı anlatan, onlara örnek olan peygamberler geçmiştir. Peygamberimiz de o örneklerin sonuncusudur. De ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana gönderilen vahye uyuyorum. En'am suresinin 50. ayeti. Yine Tevbe suresi 128-129. Andolsun içinizden size öyle bir peygamber geldi ki sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. Size düşkün, müminlere şefkatlidir, merhametlidir. Eğer yüz çevirirlerse de ki Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona dayandım, o büyük arşın sahibidir. Peygamberimizin bize düşkünlüğü ve tevhid inancını vurgulaması. Spot bilgilerle devam ediyoruz. Dikkat! Hz. Muhammed'i diğer peygamberlerden ayıran en önemli özellik tüm insanlığa gönderilmiş olmasıdır. Püf noktası. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir insan ve peygamberdir. Peygamberlik onun göreviydi. Peygamberimizin bizim gibi bir insan olması onu örnek almamızı kolaylaştırır. Allah'ın peygamberlerin yanında yanlışlarını düzeltmesi onları insanlar için mükemmel ve ideal bir örnek kılmıştır. Bütün peygamberlerin ufak tefek hataları olmuştur. Bunlara zelle denir. Allah-u Teala hayattayken onları düzeltmiştir. Adem Aleyhisselam'ın cennetten yeryüzüne gönderilmesi ve tevbesi. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğlu benim ailemdi diyerek neden helak oldu gibi Allah-u Teala'ya küçük bir serzenişi Allah-u Teala'nın düzeltmesi. Yine Hazreti Musa'nın yanlışlıkla da olsa bir insanın ölümüne sebebiyet vermesi gibi. Evet, biliyor musunuz? Peygamberimiz zamanında edebiyatın oldukça gelişmiş olduğunu ve peygamberimize verilen Kur'an'ın bir insan sözü olamayacağını müşrikler tarafından kabul edildiğini ancak inat ettikleri için inanmaya yanaşmadıklarını biliyor musunuz?
Evet, Ebu Sufyan, Ümeyye bin Halep, Velid bin Mughire, Ebu Cehil, Ukbe bin Muayt gibi Mekke'nin önde gelen zenginleri, kodamanları, Darün Nedve'nin yöneticileri, o zamanki parlamenter sistemin ismi Darün Nedve. Orada görev yapanlar, oranın yetkilileri Peygamberimizin aslında doğru bir insan, dürüst bir insan olduğunu biliyorlar. Kur'an-ı Kerim'in de bir insan eliyle yazılamayacak kadar edebi güzelliğe sahip olduğunu hepsi farkında. Fakat Mekke'nin otoritesini kaybetmeyelim, elimizdeki mallardan, siyasi otoriteden, sosyal statüden uzaklaşmayalım diye böyle bir şey yapıyorlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberdir. Risalet nedir? Bunu açıklayalım. Elçilik anlamına gelmektedir. Peygamberlerin Allah'ın elçiliği görevini ifade etmeleridir. Bütün peygamberler risalet göreviyle görevlendirilirler. Elçilik olmadan peygamberlik olmaz. Nübüvvet, habercilik, haber getirmek anlamına gelir. Peygamberlerin Allah'tan haber getirdiğini ifade etmektedir. Nübüvvet, risaletin içerisinde, risalet nübüvvetin üzerindedir. Çünkü haber getirebilmek için önce elçi olmak gerekir. Elçi ancak haber getirebilir. Peygamberler Allah'ın insanlar arasından seçtiği emir ve yasaklarını onlar aracılığıyla insanlara ulaştırdığı kimselerdir. Haber getiren anlamına gelen nebi, elçi anlamında Resul kelimesi kullanılmıştır. Evet, ikisinin de Farsça karşılığı peygamberdir. Nebi de Arapça, Resul de Arapça. İkisi de Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Ama Farsça kullanılan peygamber iki anlamı da içerisinde barındırdığı için bugün yeryüzünde elçi, Resul, Nebi gibi anlamlardan daha çok peygamber kullanılmaktadır. Hz. Adem'den Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar birçok peygamber gelmiştir. Tüm peygamberler kendi halklarına aynı ilkeleri iletmişlerdir. Evet, bu çok önemli bir hakikat. Tevhid inancı dışında bir şey anlatan peygamber yoktur. Yine Allah'a itaati, şeytana isyanı ve diğer varlıklarla olan ilişkileri peygamberler anlatmaktadır. Peygamberlerin en önemli görevi ise elçiliktir. Tabii ki örnek olarak. Bir hadis-i şerifle devam edelim. Peygamberimiz bu konuda kendisiyle ilgili olarak şöyle demiştir. Birisi güzel bir bina yapmış ancak duvarlarına bir tuğlalık boş yer bırakmış. İşte ben o tuğlayım. Yani peygamberlerin tamamı bir bina gibidir. Ben de onun son tuğlasıyım. Başka bir hadis-i şerif aklıma geldi benim. Bütün peygamberler bir zincirin halkası gibidir. Ben de onun son halkasıyım. Yine başka bir hadis. Bütün peygamberler anne babaları ayrı kardeştirler, dava kardeşleridir buyuruluyor. Hatemul Enbiya yine Kur'an-ı Kerim'de geçen ifadelerden bir tanesi. Peygamberlerin sonuncusu anlamına gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber için kullanılan ifadelerden bir tanesidir.
Hazreti Peygamber'in son peygamber olmasının anlamı nedir? 1. Ondan sonra peygamber gönderilmeyecek, artık bitmiştir. Kur'an ayetleri tamamlandığı için yeni vahiy gelmeyecektir. İnsanlar artık vahye muhatap olmayacaklar. Kur'an-ı Kerim'i okudukça sanki vahiy kendilerine iniyor gibi yaşamaları gerekir. İslam dini son dindir. Yani bundan sonra din gelmeyecek. Ali İmran suresinde bu net bir şekilde ifade ediliyor. Ve men yebte gayrel İslam dinen fele yukbele minhu ve huve fil ahireti minel hasirin. Kim İslam'dan başka bir din ararsa o asla kabul edilmeyecek ve hüsrana uğrayanlardan olacaktır. İlkeler de kıyamete kadar değişmeden devam edecektir. Bakınız, bazen Kur'an-ı Kerim'in yorum farklılıkları olabilir ama o yorumdur. Kur'an değişmez, yorumlar değişebilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği her yerde geçerli, her zaman geçerli, herkes için geçerlidir. Bugün Afrika, Avusturya, her taraf Avrupa, Avustralya, nere varsa kıtalar tamamında peygamberimizin peygamberliği geçerlidir. İnsanların onu öğrenmesi gerekir. Muhammed içinizden herhangi bir adamın babası değildir. Allah'ın elçisi ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi bilendir. Ahzab suresi 40. ayet-i kerime. Ma kâne Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Rasulallahi ve hâtemen nebiyyin ve kânallahu bi kulli şeyin alima.